Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir PES Mobile videosundan herkese merhabalar. Canlar biliyorsunuz birkaç yayındır e, sizlere söylüyorum, çekiliş hesabı getireceğim, çekiliş hesabı getireceğim. Uzun e, uzun bir aradan sonra aslında bir çekiliş hesabı getirdim. Uzun bir ara derken hani e, bayağı oldu arkadaşlar, getirmeyeli bir üç dört ayı dolduracağız neredeyse. Arkadaşlar bu çekiliş hesabından bahsetmiştim zaten sizlere. yüz iki Saka var, yüz dört Epic Johan Cruyff var, Barcelona kartı, yüz altı Messi var, iki bin on beş kartı. Hani bence kasılabilecek bir hesap. yüz bir Mbappe falan var. Güzel bir hesap arkadaşlar. Hani zamanla gelişebilir. Çünkü hani Messi'li, Cruyff'lu bir hesap sonuçta. Hani yükselseniz çok çok güzel bir hesaba bürünebilir. Onun dışında arkadaşlar fazla uzatmayayım ben. E, hesabın çekiliş hesabının şartlarını hemen sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar Instagram'ıma gidebilirsiniz. Faruk Karadeniz Instagram adresinden ulaşabilirsiniz bana. E, oradan da takip ederseniz sevinirim zaten. Onun dışında arkadaşlar e, bu videonun altına arkadaşlar katıldım abi yazmanızı istiyorum. Hani katıldım zaten, diğer çekiliş yaptığımız çekilişlere de bakarsanız e, kazananı nasıl e, belirlediğimi biliyorsunuz zaten. Hani onları da izleyip de gele, gelebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında sadece bir defa katıldım yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın sadece bir defa yazsanız bile geçerli sayıyorum zaten. Hani uygulama geçerli sayıyor. Çekiliş uygulamasından yapıyorum çekilişi. Ne zaman açıklanacağı ile de ilgili arkadaşlar ha, önümüzdeki hafta Perşembe günü oyuna güncellemenin, hani oyuna yeni bir e, oyuncu geleceği gün Perşembe günü açıklayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz akşamları açıklıyorum. Kazanan güzel kardeşimiz de arkadaşlar bana lütfen Instagram üzeri ulaşsın. Hani e, şey uyanıklık yapmaya çalışmayın arkadaşlarım. Çünkü yemiyorum. Çünkü hani e, şey istiyorum. YouTube profilinizi istiyorum orada. Hani ona göre veriyorum hesaba. Hesabımız böyle bir hesap. yüz iki Sa- Saka var. Saka'nın morali mi düşük lan? Saka neyin var? Saka'nın sanırım morali düşük arkadaşlar. Normalde yüz iki Saka. Saka yüz ikiye. Cruyff de yüz dört bu arada. <laughs> O da yüz üç kalmış. Neyse arkadaşlar, Mbappe var yüz bir. yüz altı Messi'miz var. Abi bu Messi için her şey yapılır ya. Neyse başka Odegaard var, De Bruyne var. Bunlar yeni yeni. Ya Perşembe günü paylaşacaktım ama fırsat bulamadım arkadaşlar. Fırsat fırsatım olmadığı için hani yapamadım. Kolektife takılmayın. Kolektifi düşük ama e, çok doksan sekiz ve doksan yedilik oyuncu var arkadaşlar. Gerçekten o yüzden kolektifi düşük. Fazla bir e, hesabı geliştirmeye çalışmadım. Keşke birazcık daha geliştirseydim. Hani en kötü üç bin yüz elli yapardım ben kolektifini. Öyle tahmin ediyorum. Ee, onun dışında bu kadar arkadaşlarım. Hani şartları da söyledim zaten. Abone olup katıldım yazmanız lazım arkadaşlarım. Bir sonraki çekiliş hesabı da e, bu hesabın e, açıklamasını hani arkadaşlar bu hesabı kazananını söyledikten sonra hemen ondan sonra da yeni bir çekiliş hesabı paylaşacağım. Bilginiz olsun, bu seferki çekiliş hesaplarında bombacı oyuncular olacak. Ya Chiesa olacak, ya Son olacak ya da Muhammed Salah olacak. Ee, onun dışında arkadaşlar e, bu kadar. Yani hani şimdiden başarılar dilemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.